Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korku yerine geldik. Bizim mahallenin hemen bu taraflarına bir tane teyze oturuyordu. Şu an hikaye anlatacağım. Şimdi önceden pijama partisi yapmıştık. Hemen gelmek istedik pijamalarımızla. <laughs> Bilmiyorum yani hiçbir şekilde. Hikayeyi anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu da bir uzun zaman önce teyze vardı. Ben taşınmadan daha önce. İşte sonradan bu teyzenin ölür haberi gelmiş. Sonra bu teyze ölmeden önce buralara bir tane mektup saklamış. Ve o mektup içinde öleceğim 2 güne yazıyormuş. Ve 2 gün sonra da ölmüş zaten. Bu haberden sonra buraya saklanmış ve buranın her yeri terörge olmuş. Biz de bir şekilde buraya girmeye başardık. O zaman videomuza geçelim. Kanka ben gerçekten çok korkuyorum ya. Ben de korkuyorum çünkü yani böyle olayda neden? Bu arada arkadaşlar akşamı bekleyeceğiz. Yani akşam olunca gireceğiz. Birkaç süre şu çardakta oturacağız. Zaten bu çardakta o kadar güvenli değil zaten. Arkadaşlar yaklaşık 2-3 saattir burada bekliyoruz. Evden çok kötü sesler geldi. 2 dakika eve gittik çünkü çok korktuk. Sonra geri geldik akşam olunca. Şimdi arkadaşlar içeri gireceğiz. Gel hadi. Ben korkuyorum ya. Elif korkma gel. Tamam. Kapıyı açıyorum. Ay. Gel. Geldim ya. Kanka bura çok korkunç. Köpek gelmiş buraya işemiş. Her yere işemiş. Kanka evde köpek yoktur değil mi? Kanka yok gel. Köpek olsa içinden kaçar. Tamam. Kanka bu teyzenin evi mahvolmuş. Televizyon çalışıyor mu hala? Çalışmıyor. Ne yapacağız? Neyse. Böyle arkadaşlar bakar mısın? Çok kötü. Evet ya çok kötü. Bir de biz burada nasıl 24 saat kalacağız? Kanka o kadar kalmayacağız ama gel öbür odalara da bakalım. Tamam kanka ben kapıyı kapatayım. Kanka aç saçmalama. Kanka tamam ne bağırıyorsun ya? Gel. Bura ne acaba? Iy. Kapat kapat kapat. İğrenç. Çok iğrenç. Gel öbür odalara da bakalım. Burası da yatak odası galiba. Bir de arkadaşlar bu nenenin çocuğu da varmış. Bakın yaşlı nenenin böyle yaşı çok oluyor. Yani çokmuş yaşı 70'lerde falanmış ve çocuğu hiç olmamış. Bu çocuk kaçırmış, deli olmuş. Sonra bunun delilikliği bitmiş. Sonra 2 gün sonra öleceğinin haberini vermiş ve gerçekten de ölmüş.
Kanka yani ne biçim hikaye bu? Kanka bunların herkes gerçek biliyor musun? Bu da yaşlı nene falan oturuyorum. Bak çocuğun oyuncakları mesela. Gel şurada bir tane laham var baksana. Kanka not var. Kanka kapat kapat. Kanka bir işaret olabilir. Kanka hayır gel tuvalete bakalım. Tamam. Kanka iğrenç. Ay gerçekten iğrenç. Midem kalktı ya. Kanka benim de kalktı değil mi? Allah'ım. Tık tık tık. Ay! Ne oldu? Kanka ses geldi. Kapıdan geldi duydum. Kanka ben gidemem. Ya kanka bizim video için niye buraya getirdin? Kanka ne yapayım, takipçilerim istedi. Ya kanka ya. Korkuyorum. Kanka ya da ben de korkuyorum. Ay! Kanka. <laughs> Kanka gerçekten çok korkunç. Kanka gerçekten çok korkunç. Bilmiyorum o oyuncak nasıl düştü. Nota bakalım mı? Tamam. Not aldım. Gülen yüz. Ver şunu ben okuyayım. Bu da... <gasps> Bu ne? Çocuğun çizdiği şeyler galiba. Kanka kapat kapat. İğrenç. Kanka kapıya doğru bakalım mı? Kanka saçmalama. Kanka vallahi ben bakacağım. Arkadaşlar dondu, 2 dakika bekle. Tamam kanka ben de geleyim bari. Tamam gel. Gel. Kanka ne oldu? Bak yine don. Ha. Kanka ne oldu? Kanka kapı kapalı. Ne? Kanka çok korkuyorum bak. Kanka ben de korkuyorum ya. <laughs> Kanka buradan hemen çıkalım. Tamam gel. Kaç. Kaç kaç. Kanka çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum ya. Kanka tamam sakinleşelim. Tamam. Kanka ne oluyor? Kanka ne oluyor ya? <laughs> Kanka biz bu eve girmeyecektik. Çok korkuyorum. Kanka buradan gidelim. Hayır kanka sabah olmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kanka yok, ben bu eve ölsem de bir daha girmem.
Kanka hala kapı açılıp kapanıyor. Kanka ben giriyorum vallahi. Kanka dur bekle. Kanka vallahi ben giriyorum. Tamam geliyorum. Ay! Ay! Kanka biz neden hala burada bekliyoruz? Kanka rüzgar var dışarıda, normal. Kanka hala normal diyorsun ya. Ya kanka korkuyorsan gelme yani. Bir de bana korkak diyor. Elif bak, güçlü olmamız lazım, korkmayalım. Tamam. Gel. Kanka ben ölürüm de bu yatakta yatmam. Kanka yatacağını kim söyledi? Kanka bak dolaplar falan açılıyor kanka. Kanka normal rüzgar var. Kanka gidek mi artık? Kanka ben de biraz korkuyorum ya. Gidin buradan. Aa! Kanka kaç. Kanka kaç. Aç kapıyı. Kanka. Kanka yok. Ben bir daha giremem. Kanka ben de giremem. Saçmalama. Anne. Anne seni çok özledim anne. Kanka videoyu kapatıp gidelim. Ya da sabah olmasını bekleyelim. Kanka tabii ki de sabah olmasını beklemeyeceğiz. Kanka bekleyelim. Ha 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 ha. Kanka duyuyor musun? Kanka tabii ki de duyuyorum. Kanka ne oluyor ya? Kanka ne oluyor? Çok korkuyorum ya. Kanka ben de korkuyorum. Sabaha bekleyelim. En iyisi bence de. Evet arkadaşlar sabah oldu. Daha çok kötü olaylar yaşadık arkadaşlar. Daha ne yapmamızı istiyorsunuz? Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Yani dindon.